Süper Lig'de her takımdan bir futbolcu alarak kadro kuruyoruz. Biliyorsunuz ki her yeni oyunda bu videodan bir tane yapıyoruz. Süper Lig'deki her takımdan birer futbolcu alarak bir kadro oluşturacağız ve kurduğumuz bu kadroyla F C yirmi altı kariyer modunda başarılı olmaya çalışacağız. Mevzumuz bu. Dediğim gibi her sene yeni oyunla beraber bunu bir kere yapıyoruz abi. Hem Süper Lig kadrosu değişiyor hem oyun değişiyor. Süper Lig futbolcularımıza bakıyoruz. Lafı uzatmayacağım. Alanyaspor'dan ilk tercihimizi yapmak için geldik. Abi Maestro gerçek hayatta çok iyi ama burada altmış dokuz overall. Ben yine de Maestro'yu alacağım ya. Antalya Spor, Emre Hoca'nın takımı. Buradan kimi alalım? Abdülkadir Ömür var. Olur. Direkt olur. Başakşehir. Şimdi abi Başakşehir'de yüksek overall'lı futbolcular var. Bak şu santrfor mesela yedek santrforumuz olabilir. Nuno da Costa da buraya geldi doğru ama otuz dört yaşında. Deniz Türüç. Yani bilmiyorum, stoper mi alsak ne yapsak ya? Sol bek Operi. Sol beki buradan çözelim. Ne diyorsun? Ya da sağ bek. Yok abi, Operi'yi alacağım ya. Dostlar siz de benimle beraber kadrolarınızı not etmeyi unutmayın. Çünkü bütün futbolcuları seçtikten sonra hepimizin elinde farklı farklı futbolcular olacak. Yani aslında kadroyu belki benden daha iyi kuruyorsunuz ya da daha kötü kuruyorsunuz. Yorumlarda tartışabiliriz. Eğer bunu not ederseniz kenara, kadronuzu yorumlara atın ki karşılaştıralım. Bana göre farklı kadrolar geleceğine eminim. Her sene böyle oluyor çünkü. Bu konsepte çektiğimiz her videoda böyle oluyor hatta. Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'tan alacağımız futbolcu çok önemli. Orkun Kökçü'yü almak istiyorum ben. Gerçi Rafa da olabilir ya. Abi Rafa'yı alacağım. Rafa Silva.
Cristiano Ricardo Manuel Rafa Silva.
Eyüp Spor'dan kimi alalım? Eyüp Spor, Eyüp Spor, Eyüp Spor. Yedek santrfor Thiam alabiliriz. Abi stopere falan da adam lazım ya. Kerem Demirbay'ı alacağım. Dayı. Fenerbahçe'ye geldik. Abi çok kritik yerlerdeyiz. Yani özellikle dört büyüklerden ona göre seçmemiz lazım ki kadromuz güzel olsun. Kaleyi Fener'den çözebiliriz biliyor musun? Ederson'u buradan alabiliriz abi. seksen beş overall Ederson. Direkt Fener'den Ederson'u alıyorum. Hiç tereddütsüz. Galatasaray. Şimdi aslında buradan stoper almak lazım ama santrfor'da Osimhen varken başka kimse alınmaz diye düşünüyorum. Bu yüzden Osimhen'i alacağım. Stoperi nasıl çözeceğiz hiç bilmiyorum artık. Bakacağız stopere. Gaziantep. Buralardan nasıl stoper alalım abi? Orta saha alabiliriz Gaziantep'ten. Çok zor ya. Ben Rodriguez'i alacağım. Belki sağ beke çekeriz. Sol ayaklı bir sağ bek yaparız. Yapacak bir şey yok. Yani çünkü iki tane sol bek aldım şu ana kadar mecburen. O ikisini de oynatacağız. Gençler Birliği. Koita var. Yedek santrfor olabilir. Koita'yı alalım. Osimhen'in yedeği olsun. Onyekuru falan da var ama Koita abi en azından yetmiş dört overall. Aa sağ bek var. yirmi yedi yaşında Pereira. Stoper de oynuyormuş. Bilemedim. Pereira'yı alalım. Geriye ne kadar adam alırsak kâr abi bize. Abi Süper Lig iyi bir lig ama işte dört büyüklerle diğer takımlar arasında çok uçurum olduğu için bu tarz konseptlerde bize sıkıntı yapıyor. Aslında lig iyi değil yani dört büyükler iyi, anladın mı? Mevzu o biraz da. İyi bir lig diyoruz da. Yani Olaytan falan iyi oyuncu ama işte oyunda da overall düşük. Göztepe de iyi takım aslında. Kimi alacağım abi?
Bokele'yi alayım. Bokele. Karagümrük abi yani overall anlamında harbiden çok düşüyoruz. Yapmayın ya. Yedek kaleci Gırbiç gelsin. Kasımpaşa. Hajradinovic'i hemen alırım. Direkt yani. Devam. Kayserispor'dan kimi alacağız? Mendes var. Sağ kanatta Mane var. otuz bir yaşında. Mendes kaç yaşında? otuz yaşında. Denswil var. yetmiş üç overall. Neden bakılmasın? Dorukhan Toköz var. Burak Kapacak falan işe yaramaz. Oha bu adam hala burada mı? Aka. Karimi. Abi kimi alacağız biliyor musun? Mane'yi alacağız sağ kanada. Kocaeli Spor, Santrfor'da Petkovic en iyi oyuncuları. Oyunda da iyi gol atıyor. Petkovic'i alalım. Khontkar da burada. Konyaspor, aa, Bazoer var burada. Bazoer yetmiş dörtlük stoper. Umut Nayır falan da var. yetmiş altılık Sitya da var ama Bardi Mardi yok abi. Bazoer'i alacağım. Samsun. Samsun'dan da iyi bir oyuncu almamız gerekiyor. Orta sahada var. Yani her mevkiden oyuncu var Samsun'da. Samsunspor iyi bir takım. Ama ben yine stopere gideceğim. Van Drongelen'i alacağım. Trabzonspor. Onuachu, Felipe Augusto, Edin Visca, Okay Yokuşlu. Bir sürü oyuncu var. Savic yaşlı zaten. Batagov var yetmiş üç overall. Pina falan var. Trabzon genç bir takım. Ben buradan Okay'ı alır geçerim diye düşünüyorum yetmiş altı overall. Ya da Muçi var abi. Muçi. Muçi'yi alırım. Muçi ya da Zubkov, çok kararsızım. Zubkov ya. Çünkü evet yani kanat oyuncumuz kalmadı, anladın mı? Telefon niye çalıyor lan?
Bunlar kim ya?
Ve şimdi Rize'den alacağız son takımımız. Hoyer stoper. Düşünüyorum Miha, Mihaila. Mihaila var. Laçi var. Laçi. Olovain var. Hep tanıdığımız bildiğimiz futbolcular. Yani ben buradan kimi alırım diye düşünüyorum. Santrfor'a da ihtiyacım yok. Mihaila'yı alırım ya. Mihaila. Tamam, kadromuzu kurduk. Dediğim gibi dostlar, yorumlara kadrolarınızı yazmayı unutmayın. Ben kendi kadromu kurdum. Futbolcuları kenara not ettim. Şimdi kariyer moduna geçiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Gaming Gen T R Ümraniye mağazasında R O G Unleashed etkinliğinde çok güzel vakit geçirdik. Sizlere zaten önceden duyurmuştum. Gelen kardeşlerle beraber fotoğraf çekildik. kırk sekiz gramlık R O G Harpe iki Ace Mouse ve Rapid Trigger destekli R O G Falcata klavye ilk kez oyuncuların deneyimine sunuldu. E-sporcularla birlikte geliştirilen bu ekipmanları deneme fırsatımız oldu. Etkinlik boyunca C S iki turnuvası düzenlendi dostlar. Kazananlar R O G Falcata klavye ve R O G Harpe iki Ace Mouse kazandı. Çekilişlerle de yine birçok ürün hediye edildi. Lansmana özel indirimler sayesinde de ziyaretçiler indirimli R O G ürünlerine erişme fırsatı buldu. R O G Unleashed hem yeni ürünleri deneyimlediğimiz hem de oyuncu ruhunu yaşadığımız güzel bir etkinlik oldu. Ayrıca videomuza destekte bulundukları için Gaming Gen T R'ye ve Asus Türkiye'ye teşekkür ediyorum. R O G'un ürünleri hakkındaki detaylı bilgi de şu an ekranlara geliyor dostlar. Daha da fazla detay istiyorsanız tabii ki açıklamaya link bırakacağım. Evet dostlar, kadromuz ekranlarda. Sol kanatta Mane, sağ kanatta Zubkov, santrfor'da Osimhen, orta sahada Hajradinovic, Kerem Demirbay ve Rafa. Orta sahamız biraz defansif anlamdan zayıf kaldı. Sol bek Rodriguez, sağ bek Pereira, stoperde de Bazoer, Van Drongel ikilisi, kalede de Ederson. Yani beklediğimden güçsüz oldu kadro çünkü dört büyüklerin oyuncuları eyvallah iyi ama dediğim gibi diğer takımlardan hep yetmiş dörtlük yetmiş beşlik oyuncular alabildik abi. Yani başka da bir şey yapamadık. Bu arada burada bu Samet Yalçın var. Takımımızda iki kaleci olduğu için bir tane daha futbolcu bulunması gerekiyor dedi oyun. Ee, ve bu yüzden Kocaeli Spor'daki Samet Yalçın'ı takımda bıraktık. Takımı Kocaeli Spor'un üzerine kurdum abi.
Lige yeni yükseldikleri için öyle yapalım diye düşündüm. Kocaelili kardeşlerime buradan selamlar. Tek sezonluk simülasyonda Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde neler yapacağımıza bakacağız. Zor bir yol olacak, kolay olmayacak. Bence başarısız olabiliriz. Ya yüksek ihtimalle başarısız olacağız. Ama bu takım nasıl bir takım biliyor musun? Ya çok başarılı olacağız ya da çok başarısız olacağız abi. Takımın olayı bu bence. Ee, kalemizde Ederson var, santrforumuzda Osimhen var. İşte sağ kanat Zubkov falan ama diğer mevkilerde sıkıntımız var. Ya mesela orta sahamız harbiden çok yumuşak kaldı. Kerem Demirbay, Hajradinovic ve Rafa üçlüsü. Ee, bilemiyorum ne yapacağımızı. iki sıfır galibiyetle başladık. Gayet güzel. Hadi oğlum iki sıfır. Çok bir iki sıfır daha gayet iyi gidiyoruz. Bunlar hazırlık maçı ama olsun. Oynadığımız takımlara bak. Estrela Amadora. Bu nerenin takımı abi? Neyse hazırlık turnuvasını kazandık. En azından bir turnuva kazandık. Bu arada gözlerim, e, göz altlarım çok şiş gözüküyor. Çünkü videoyu çektim. Uyudum uyandım. Şimdi devamını çekiyorum. Yani futbolcuları seçmiştim ben. E, diğer günün sabahında da videonun devamını çekiyorum. Haberiniz olsun. Yeni uyandığım için öyle hasta falan değilim. Bazen geçmiş olsun falan yazıyorsunuz. Oğlum hasta değilim. Hasta olsam bu kadar enerjik olamam. Fenerbahçe maçı. İşte kritik maç abi. Süper Lig'de kendimizi test maçı. bir sıfır yenildik. Allah kahretmesin. dört bir kazanıyoruz. Gayet güzel. Osimhen helal olsun. Devam devam. üç bir yenilmeyelim abi Gaziantep'e ya. Bak Süper Lig'de her takımdan bir oyuncu alarak kadro kurduk ve Süper Lig'de şampiyon olamayacağız abi. Ne diyorsun? Üstüne bir de internetim gitti. İnternet bağlantını kontrol et. Neyse biz Avrupa'da iyi olalım. Avrupa'da iyi olalım. iki iki tamam. En azından Avrupa'da lig aşamasından çıkalım abi, anladın mı? Oradan çıkıp geri kalanını görmek istiyoruz yani. Beşiktaş'ı yendik. Bak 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 Nice'i falan yeniyoruz oğlum. iki iki eyvallah. Hadi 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 hadi. üç iki kazandık, güzel. Lyon'u yenersek bambaşka bir şey olur biliyor musun? Yani çok mutlu olurum. Çok güzel, çok güzel işte bu. Abi Avrupa'da yapabileceğimizi gösteriyoruz herkese. Bu galibiyet onun galibiyetiydi. Onun habercisiydi. Ali Koç şey diyordu ya, bu mağlubiyet şampiyonluğun habercisi. Ama biz galibiyet için söylüyoruz abi. Öyle bir fark var. üç sıfır kazandık, Başakşehir'i yendik. Güzel, Kasım ayındayız. Stuttgart maçı. Amcaoğlu Stuttgart'ı yendik. Güzel. Galatasaray'a yeniliriz abi. Gerçi Osimhen'leri yok ama olsun, fark etmez. Icardi Micardi atar diyecektim. bir sıfır yendiler. Rafa milli takıma gitmiş abi. Heh, tamam döndü herhalde. Yürü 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 yürü. Kerem Demirbay orada kavga ediyor, görüyor musun? Dayı icraatta. Şimdi Salzburg'la oynayacağız Kocaeli Spor olarak ve deplasmanda galibiyeti alıyoruz. Avrupa Ligi'nde harbiden ilerleyebiliriz. Onun kokusunu aldım. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. üç sıfır Gençler Birliği'ni yendik. Takım sanki bir tık oturdu gibi. Ne diyorsunuz? Bence harbiden takım oturdu. Kasımpaşa ile beraberlik yakışmıyor be oğlum. Yenelim geçelim ya. Kafam kaşınıyor sinirden. Geçen birisi yorumlarda öfke sorunların var, harbiden bir doktora görün yazmış. Haklı. Ee, <laughs> gerçekten bazen bir anda sinirleniyorum. Ama işte videolarda böyle Sinirlendiğimde de gülüyorsunuz. Ee, o yüzden doğal tepkilerimi direkt gösteriyorum yani. iki sıfır kazandık, güzel. Gerçekten simülasyonda ve oyun oynarken, ya bunu video dışı da işte Pro Club oynarken, başka bir şey yaparken sinirleniyorum abi oyun oynarken. Çünkü o anda odağım bu. Ben şu an buradayım. Ben şu an bu teknik direktör olarak yaşıyorum abi. O yüzden sinirleniyorum. Evet. Abi internetimiz yok diye alttan sürekli altyazı geçmene gerek var mı ya? Tamam belki internet, belki köyden oynuyorum. Bırak beni ya. Heh, ben sövdüğüm anda gitti. Süper Lig'de dördüncüyüz, otuz dört puandayız. Trabzon otuz beş, Galatasaray otuz dokuz ve Fenerbahçe kırk üç puanda abi. Tamam. Avrupa Ligi'nde ne yaptık şu ana kadar? altıncıyız, on üç puandayız. Daha iki maçımız oynanacak. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Osimhen on dört gol üç asist. Mihaila yediye dört, Mane altıya iki, Hajradinovic, Zubkov, Rafa, Maestro, Pereira diye gidiyor. Overall'ların çok artacağını düşünmüyorum çünkü öyle genç yeteneklere falan fazla yer vermedik abi. Ş- şuradan overall'ları arttırabiliriz mevki değiştirerek. Zubkov artmadı. Mane, Mane arttı, yetmiş beş oldu. Kerem Demirbay yetmiş beş, o da artıyor. Tamam. Bak Mane falan gelişti. Güzel. Bu arada taktiğimiz bu şekilde dostlar. Ee, ya bir tek bekleri belki değiştirebiliriz. Kanat beki verelim mesela. Pereira sana ne verelim? Sende de mi kanat beki artı var? Abi siz normal bek olun ya. Boş verin kanat bekini falan. Bizim çapımız değil. Zaten orta sahamız defansif anlamda yumuşak. Anladın mı? Bir de bekten açık vermeyelim. Hiç gerek yok. Şu son iki Avrupa Ligi maçımızı oynatalım. Geçelim artık. üç birlik galibiyetimizi alıyoruz. Güzel, orada Ederson'la görüşüldü görüşüldü, birkaç bildirim gördüm. Kim nereye görüşüyor kardeş? Kim kimle görüşüyor? Hemen bir hesap soralım. Bu bir yıllık sözleşmeler ne lan bu kadar? Herkes bir yıl. Serbest kalma bedeli istiyorlar bir de. Abi zaten rebuild'imiz bir yıl sürecekti. Takım dağılmak istiyor. Takımı bir arada tutamıyoruz. İnanılmaz gerçekten. Zaten bir yıl sürecek oğlum. Dayanın lan, biriyle anlaşmayın. Tamam ya. Bu neymiş, takım birbirini bu kadar mı sevmiyorsunuz ya? Süper Lig takımı. Allah Allah. Pana'yla berabere kaldık. Abi yapmayın ya. Oyunu durdurduktan sonra bak takımın formu direkt düşüyor abi. Direkt. Hiç acımıyor yani. Bak ya. Abi inanılmaz. Playoff'a falan mı kaldık acaba? Kesin playoff'a kaldık ha. Son iki maçı verdik, playoff'a kaldık abi. Yok gerçi playoff maçı da görmüyorum. Şöyle Fener maçını bir simüle edelim. Kazanalım. Kazanalım üç sıfır. üç sıfır güzel. Güzel, artık ligi almak istiyoruz ya. Mart'a doğru gideceğiz. Avrupa'daki rakibimizi bekliyoruz. Playoff'a kalmadık. İlk sekizde bitirdik. Gayet iyi. üç sıfır Eyüpspor'u yeniyoruz. Hadi bu videoda bir Türkiye Kupası, Avrupa Ligi, Süper Lig bir şey kazanalım. En zoru Süper Lig şu an çünkü bayağı fazla puan farkı var ama olsun. Galibiyetlerimize devam edeceğiz abi. iki bir güzel. Haydi abi, haydi abi, haydi abi. bir bir kalmayın işte. Yapmayın abi bunu. bir bir kaldık bak. Allah'ım ya Rabbim. Neyse, Beşiktaş'la bir bir kalmak da kötü bir şey değil, iyi bir şey. Şimdi Braga ile oynayacağız. Ivan Bebek geliyor aklıma Braga deyince. Neyse biz arada galibiyetlerimizi alalım, aynen öyle.
Aynen öyle abi. Yani arada yorgun oyuncularımız var ama deplasmanda kabul ederiz ya. Yeneriz yani. Aynen kabul ederiz ne demek oğlum. Hajradinovic helal olsun, iki gol atıyor. iki sıfır kazandık, güzel. Hadi abi hadi hadi hadi. Braga ikinci maçı, çeyrek finale geçmek istiyoruz Avrupa'da. Kazanırız abi, önceki maçı da kazanmıştık da bu yorgunluk nedir kardeşim, takım ölmüş ya. Neyse sıfır sıfır tamam. Biraz dinlenin. <laughs> Zubkov, Mubkov gördün değil mi? Stamina yerlerdeydi. Süper Lig'de de üçüncüyüz. Lider Galatasaray olmuş. Fenerbahçe liderliği vermiş. Bizim beş puan önümüzdeler abi. Kapanmayacak fark değil biliyor musun ya? Avrupa'da Roma ile eşleştik, yapmayın. En zor rakip geldi. Finalde gelmesi gereken rakip geldi, öyle söyleyeyim size. iki sıfır Alanya'yı yendik, güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum üç sıfır, aynen öyle, güzel. Çok iyiyiz. Devam abi, devam. Deplasmanda Roma'ya karşı oynayacağız. Tarih yazmaya geliyoruz. O tarih bugün yazılacak. Haydi oğlum, Osimhen'den gol bekliyorum. bir sıfır Haris Hajradinovic. Takımın M V P'si olacak bu gidişle, helal olsun Hajradinovic. Vay vay vay, iki turdur gollerini atıyor. Zor bir fikstürdeyiz. Roma, Galatasaray, Roma oynayacağız. Şimdi Galatasaray bizi abi dört sıfır yeniyor. Harbiden şampiyonluğu hak ettiğini gösteriyor. Haberlerde de öyle yazmışlar. Roma ikinci maçı kazanırsak yarıdayız abi. Oğlum harbiden kazanırsak yarı finaldeyiz ha. Ona göre oynamamız lazım. İç sahada bir bir. bir bir tamam, bu da olur. Hajradinovic yine golünü atmış. Roma'yı eledik, yarı finaldeyiz. Fenerbahçe Aston Villa'yı elemiş. Biz Nottingham Forest'la mı oynayacağız? Abi direkt finale kalırız ki Nottingham Forest'a karşı. Sorun olmaz yani. Ligde Galatasaray bizi dört sıfır yenince tabii puan farkı ona çıktı. İşte o maçları kazanacaksın. Biz yenseydik ne olurdu biliyor musun? Onlar altmış yedide kalacaktı. altmış üç olacaktık biz. dört puana inecekti abi. Hayat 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 hayat. Yapacak bir şey yok. Adamlar geldiler, yendiler bizi. Şimdi Göztepe ile berabere kaldık. Artık ligi tamamen veriyoruz. Ve odağımız Avrupa diyoruz abi. Bari Türkiye Kupası'nda bir şeyler yapalım. Galatasaray'ı yeniyoruz. Güzel. üç sıfır Gençler Birliği'ni yendik. Haydi oğlum, Ederson'umuz falan var. Farkında değiliz ya. Nottingham Forest. Gelsin abi Nottingham Forest ya. Hayırdır, azdan az çoktan çok gider kardeşim. iki bir kazandık. Mihaila. Mihaila'yı Rize'den mi almıştık? Nasıl iki tane attı? Helal olsun Mihaila'ya bak. Artık final öncesi son tur. üç üç eyvallah. Ligde son maçlarda patır patır döküldük ya. Galatasaray'a yenilmeseydik de zaten şampiyon olamayacakmışız. Kazanmaya geldik. Haydi oğlum iki iki tamam, güzel güzel güzel. Finaldeyiz. Osimhen ve Rodriguez atıyor. Karşı taraftan Hudson-Odoi falan atmış golünü, sıkıntı yok. Porto Fenerbahçe'yi elemiş. Biz finalde Porto'ya karşı mı oynayacağız? Evet. Ulan az kalsın Kocaeli Spor Fenerbahçe finali olacaktı Avrupa Ligi'nde. Olaya bak. Tamam, Porto maçına doğru geçelim o zaman. Tık üç sıfır kazandık, güzel. Türkiye Kupası Galatasaray'la ikinci maçımız altı üç Galatasaray'ı geçiyoruz. Daha final oynayacağız herhalde burada. Ligde Emre Hocama iki bir yenildik, eyvallah. Yapacak bir şey yok. Ve şimdi Porto'ya karşı Avrupa Ligi finaline çıkacağız. Onuachu Süper Lig'de sezonun en iyi futbolcusu seçilmiş. Bir de Türkiye Kupası var abi. Finalden sonra buna da bakacağım. Bu yüzden sezon değerlendirmesi yapmıyorum abi. Direkt maça geçeceğim.
Maçtan sonra sezon değerlendirmemizi yaparız. Ee, stoperlerimiz yorgun. E, bu bizim için sıkıntı. Maestro'yu falan orada oynayacağım. Ama roller kullanılamaz diyor abi. Pereira stopere geç. Tamam, sağ bek. Operi oynarsın. Tam böyle çıkacağız ya. Kerem Demirbay da çok yorgun. Oraya da Maestro'yu koyacağım. Ama işte oyun kurucu rolünde Maestro oynayamaz. Abi Zubkov, Mupko bu ne abi? Bu nedir ya bu kadar yorgunluk? Tamam şöyle başlayalım. Tabii takımda şimdi Süper Lig'de on sekiz kişi olduğu için takımda da on sekiz futbolcu var. Bu yüzden yorgun olabiliyorlar. Anlayabiliyorum bunu. Formaları ayarlayalım. Ya bence biz bu formada oynarız ya. Beyazı giyinsek daha çok karışacak. Porto pembe oynasın kardeşim. <laughs> Tamam, gelin geçelim maça. Çok az yedeğimiz var. Oyun her seferinde uyarı veriyor ya. Hadi abi, hadi abi, kazanmaya geldik biz buraya. Haydi abi. Şu anda spikerler kapalı dostlar çünkü full odak oynamak istiyorum. İleride ne yapalım? Kafamıza göre açıp kapatalım mı? Yoksa işte hep açık mı tutalım, hep kapalı mı tutalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu maçı kazanmaya geldik. Biz Süper Lig'de her takımdan bir futbolcu alınan takımız abi. Tamam mı? Herkes akıllı olsun. Ama ilk ataktan gol yemeyelim. Stoperlerim niye yorgun abi benim? Bir dakika. Babacım maça girmeden önce bunları değiştirdik ama gördünüz ya. Yorgun oyuncularımızı çıkarmıştık abi. Kerem Demirbay'ı çıkarmamıştık. Bazoer'i çıkarmıştık. Sağ beke şöyle. Allah Allah. Abi oyun benden değişiklik aldı resmen yani. Değişiklik hakkımı aldı şu an bile bile. Benim yaptığım değişiklik niye gözükmüyor ya? Saçma sapan. Operi şimdi verdi pasını. Sağ tarafta Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Osimhen'in önüne doğru bir pas. Victor Osimhen. Victor Osimhen Abdülkadir Ömür'ü gördü. Şimdi orada Kerem Demirbay baktı arkadaşlarına. Oynadı pasını. Haris Hajradinovic. Takımımızın en iyi futbolcularından birisi. Hajradinovic. Hajradinovic sağ tarafta arkadaşını görmek istedi. Abdülkadir Ömür. Osimhen'in önüne doğru bir pas. Ya o pas düzgün gitse goldü biliyor musun? Abi bu toplu oynama nedir ya yapay zekanın? Şaka mı bu kadarı baba? Kale tamam. Ederson şimdi Kerem Demirbay. Osimhen. Osimhen sağ tarafta arkadaşını gördü. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür kovalayan var. Hadi abi. Şöyle bir pas. Kerem Demirbay sağdan kaçan var. Ceza alanı içi Osimhen vurdu. Osimhen dışarı gitti, yapma. Nasıl dışarı gider ya? İlk adam akıllı şutumuz. Dakika yirmi beşte geldi. Baskıyı bırakmadık Abdülkadir Ömür. Şimdi Abdülkadir Ömür baktı arkadaşlarına. Dışarıdan gelen var. Hajradinovic vurdu, dışarı gitti. Hajradinovic boşta yakaladı, şutunu attı. Şimdi Osimhen'e doğru korneri kullanmak istiyoruz. Kerem Demirbay açamadık. Önümüzde kaldı. Mihail'a vurdu, olmadı. Abi ya yapma. Geri koşun, geri koşun. O Pepe gitmesin. Gitmesin o Pepe. O Peri bırakma onu. Yapmayın abi. Çıkmasınlar oradan. Çıkmasınlar oradan. Çıkmasınlar. Korner aldı herifler ya. Adamlara korner verdik abi.
Bırakma. Yapma Rafa. Bırakmayalım onları. Bırakmayalım. Aman ha. Atın o şutları atın. Ne olacak sanki? Topu tutuyorlar ayaklarında. Yarım saat bekletiyorlar. Ondan sonra aptal aptal şutlar atıyorlar. Bari düzgün bir atak yapsalar. Şöyle bir verkaç yapamadılar maçın başından beri. İlginç bir yapay zeka var. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Ah be, kaçın ya. Bir şeyler yapalım abi. Zaten yüksek overall'lı oyuncularımız az. Yarım saat top çevirirler şimdi. Yürü. Yürü Osimhen. Osimhen bakıyor arkadaşlarına. Osimhen. Osimhen havadan oynadı, alır mıyız? Yok abi, alamayız. Yerden oynayacaktık. Abi Kerem Demirbay koşamıyordu. Ben de faul yaptım ya. İkinci yarı çıkaracağız mecbur. Osimhen indirdi şimdi. Sağ tarafta Abdülkadir Ömür var. Tekte oynadı Osimhen. Abdülkadir Ömür'ün önüne doğru Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür baktı arkadaşlarına. Abdülkadir Ömür Osimhen'in önüne doğru müthiş pas. Victor Osimhen. Abi ya bu stoperleri ne bunların? Bırakmıyoruz. Mücadeleyi bırakmıyoruz. Artı bir verdi hakem. Kerem Demirbay. Şimdi oynadık. Adis Hayra, Haris Hajradinovic verdi Osimhen'e. Osimhen vurdu, olmadı. Costa ve hocam bizde. Hocam son bir korner. Çok güzel hücumdu. Şimdi Kerem Demirbay Osimhen'in kafaya doğru dışarı gitti. Yapma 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 yapma. Abi. Ee, Hajradinovic oyun kursun. Maestro oyuna girsin. Ve Maestro babacım tutucu oynasın. Tamam mı? Devam edelim böyle. Ha, ayrıca Mihaila'ya falan da iç forvet vereceğiz abi. Abdülkadir'e de iç forvet verelim. Biraz daha o yönde hücum oynayalım. Beklerimiz normal bek. Benim yaptığım hiçbir ayar neden olmamış abi? Oyun niye kafasına göre oynatıyor ben anlamadım. Allah Allah ya. Tamam. Rafa'ya da gölge santfor vermiştik. Devam abi. Bak bak bak, Osimhen sahte dokuz mu yazıyordu orada? Abi kafayı yiyeceğim. Bütün ayarlarımı götürmüş oyun ya. Hedef forvet Osimhen, tamam. Ben de diyorum ilk yarıda nasıl böyle oynadık? Hadi bakalım oğlum ya. İkinci yarı kendi taktiklerimizle daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum ama aptal bir top kaybı yaptık. Dur. Offside. Offside abi, offside. Allah Allah ya. Kafanıza göre öyle nasıl oynuyorsunuz? Offside'ı bilmiyor musunuz? Sağ tarafa doğru açmak istedim, olmadı. Top bizde kalsın, tamam. Şimdi verdim pası Abdülkadir Ömür oynadı Osimhen'e. Osimhen. Osimhen Abdülkadir'in önünü gördü. Abdülkadir Ömür şimdi. Abdülkadir Ömür baktı arkadaşlarına. Abdülkadir Ömür oynadı. Osimhen aradan kaçıyor. Ah. Abdüş. Tık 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 oynadık. Şimdi Haris Hajradinovic. Haris Hajradinovic. Haris Hajradinovic. Haris Hajradinovic vurdu, olmadı. Yapma. Haris Hajradinovic'ten baskı var. Haris Hajradinovic topu kaptı. Şimdi arkadaşını gördü. Önüne doğru oynadı Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür gidiyor. Abdülkadir Ömür topla süratli. Abdülkadir Ömür rakibi yetişti ona. Şimdi Abdülkadir Ömür içeri baktı. Kime oynayacak? Oynadık. Rafa Silva. Rafa Silva. Oh, direkten döndük Rafa Silva.
Müthiş şut geldi Rafa Silva'dan, burnum kaşındı. Şimdi Abdülkadir Ömür. Mihaila'yı gördü. Mihaila tekte Osimhen'e. Osimhen Mihaila'nın önüne doğru, yapma abi ya. Tamam. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Karşında rakip var. Sakin. Verdim pasını. Şimdi Osimhen'in önüne doğru. Victor Osimhen. Victor Osimhen gidiyor. Victor Osimhen ceza alanı içinde Rafa'yı gördü ama Rafa onu alıp tutamadı. Soğutma işi çok var oyunu. Ha? Hadi abi Mihaila tekrardan aldın. Mihaila kaçmaya devam edeceksin. Mihaila'nın önüne doğru attım. Şimdi Mihaila. Mihaila! Mihaila! O kadar yıldız var. Golü Mihaila atıyor. İşte bu. Valentin Mihaila. Valentin Mihaila, olay budur. Olay budur. Yeter. Kısır geçen maçın sonucunda. Bu arada Tüpraş Stadyumundayız. Doğru, Türkiye'de oynanıyor maç. Avrupa Ligi finali. Söylemeyi unutmuştum. Ben de çok odaklanmışım. Mihaila'nın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz dostlarım. bir sıfır öndeyiz. İşte bu. İşte bu. Akıllı olsun Porto. Porto akıllı olsun. Yeter ya. Yorgun takımımız zaten. Ona rağmen acayip performans sergiliyoruz. Golü yemeyelim abi. Çok güzel girdik araya. Rodriguez. Şimdi verdi Ederson. Ederson ayakları düzgün kaleci kardeş. Ayakları düzgün kaleci. Adrese teslim pasları atıyor. Şimdi Abdülkadir Ömür. Gördü arkadaşını. O nasıl pas Abdülkadir? O nasıl pas? Ederson bu sefer ortaya doğru açtı. Osimhen indirdi. Victor Osimhen. Şimdi Maestro. Osimhen tekte oynadı. Rafa Silva. Rafa Silva Mihaila'nın önüne doğru bir pas. Mihaila soldan aldı gidiyor. Mihaila ceza alanı içinde Osimhen'i görebilir. Osimhen! Oha abi, akrep vuruşu yapıyordu, olmadı. Şimdi uzaklaştırıyor Diego Costa. Top onlarda kalmıyor abi, sakin. Rodriguez tekte oynadık Mihaila. Mihaila içeri girmek istedi. Hocam bitti. Bitti hocam. Hocam bitti, işte bu. Süper Lig'de her takımdan bir oyuncu alma rebuild takımımız Tüpraş Stadyumunda Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Olay budur dostlar. Belki Süper Lig'de başarılı olamadık. Belki işte Avrupa Ligi'nde başarılı olamadık diyecektim ama olduk oğlum işte, kupayı aldık ya, daha ne yapalım. Kupa seremonisini geçiyorum abi. Çünkü sezonu bitirmemiz gerekiyor. Maça geçmeden önce bunu söylemiştim. Maçtan sonra sezona bakacağız diye. Daha Türkiye Kupası var. Bir kupa daha kazanıp sezonu bitirebiliriz abi. O yüzden Haziran ayına doğru gidiyoruz. Türkiye Kupası gelecek mi gelmeyecek mi? Ve hadi oğlum, Türkiye Kupası'nı da aldık. Güzel. İki kupayla videoyu tamamlıyoruz abi. Şimdi şöyle bir bakalım. Gol krallığında Icardi birinci, Onuachu, Kerem Aktürkoğlu'ya gidiyor. Bizden kimse yok. Osimhen on sekiz gol atmış. Ee, Hayrinovic asist krallığında üçüncü.
Gol yenmeyen maç zaten bug'lı. Avrupa Ligi'nde bir yerlerde var mıyız? Gol yenmeyen maçta Rafa vardı ama asiste veya golde olması lazım. Maalesef yok. Yani Roma coşmuş, Beyli meyli coşturmuşlar. Sıkıntı değil abi. Biz onları da eledik. Sorun yok kardeş. Evet, Osimhen otuz gol yedi asist. Hajradinovic on dokuza on üç star bir performans. Mihailo on altıya dört. Finalde de golünü attı, helal olsun. Mane on beşe üç. Zubkov, Rafa, Pereira diye gidiyor. Ee, şöyle bir Ederson'un kaç şey yaptığına da bakacağım asist. üç asist yapmış. Helal olsun abi. Ya, takımdan memnunum. Bu takım gitti. Avrupa'yı kazandı abi. Daha ne diyeyim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. F C yirmi altıda başka neler görmek istersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.